Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu ne lan?
Good luck, mates.
Bu ne lan? Valla o kadar teşli beşen oynadıkça ilk defa eşli beşen oynayaraktan böyle bir şey gördük yani. Bu arada arkadaşlar hiç takımlı falan girmemiştim. Tam olarak 2 aydır.
ولا الا ربع الا ربع.
Şimdi arkadaşlar eşli beşene kasanlar için mükemmel bir taktik söylüyorum abi. Livik oynayın. Livik'te nereye atlayın peki? İsterseniz uçak Miramar'dan geçsin abi. Şu Askeus'a atlayın abi. Benim zaten eski videolarımda görebilirsiniz. Askeus'a atlarım hep. Gerçekten. Buraya atlayın abi. Bakın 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 bakın. 350'de paraşütü atın. Gelen var mı diye kontrol edin. Şimdi ben atlayacağım gelen olsa da çünkü rankım biraz düşük. Bundan önceki videoda zaten izletmiştim. Rankımızı falan görebilirsiniz. Bayağı 1v2 attık orada. Otomatik eşleşmeden gelen arkadaş quit atmıştı. O bulut bayağı şekilli bu arada. Baksanıza gerçek bulut gibi olmuş. Lan. Sanki ses aldım oradan ya. Neyse boş verelim ses. Ay. Valla kalbim ağrıdı ha. Nasıl biliyor musunuz yani böyle başım döndü gibi oldu biraz. Oo AK. Severiz AK ya valla. O bot mu ya? Evet botmuş. Gideyim mi acaba ya da boş verelim ya. Valla şimdi ölürüz falan. Arkadaşlar şimdi taktiği veriyorum abi eşli beşeni kasanlar için. Şimdi kasıyorsunuz ya mesela. Ay telefon nasıl ısındı ya. Bugün bir de ne oldu biliyor musunuz? Telefona mesaj geldi. Telefonunuz aşırı ısınıyor diye. Ebesinin çağı kadar ısınıyor diye yazdı. Lütfen cihazınızı biraz soğutun ya da belirli bir uygulamaları kapatın yazdı. Ebesinin içe yazmadı ama öyle bir şey demek istedi. Artık telefona bir şey yapacağız. Artık telefonu şöyle vantilatörüm var benim. Onu açıyorum abi. Oynuyorum böyle. Rahatça. Tamamdır. Taktiği veriyorum arkadaşlar. Burada böyle pusuyorsunuz abi. Biraz bayağı bekliyorsunuz. Alan geliyor bitiyor. Ondan sonra yavaş yavaş gitmeye başlıyorsunuz alana. 10 5-6 kişi kala ölüyorsunuz. Rahat 200 puan veriyor. Asta bile veriyor bu puanı. Rahatlıkla Fatih olabilirsiniz böyle. Bu arada burada pusmak güzelmiş ha. M249 az almayalım ya.
Şimdi biraz pusalım. Bu arada bayağı sargı toplamamız gerekiyor ama ben sargıları almamışım ya. Bu arada 6x yerine 3x tercih edenler bir like atsın videoya. Kendini belli etsin bakayım. Like atın, abone olun. Daha çok kişi izlesin videomuzu arkadaşlar. Bunu yapmazsanız video çekmeyeceğim. Şaka şaka. O neydi lan attım benim. Ya abi ya. Of, şunu düzeltelim vallahi. Uzatılmış. Bu ne ya? Ha, bildirimleri kapamadık biz. Tamamdır. Şunu alalım abi. Şimdi bizim rankımız düşüş olduğu için arkadaşlar ben şimdi rush atıyorum ama siz ne yapın biliyor musunuz? Eşli beşeni kasıyorsanız. Gelin burada pusun abi. Buradan böyle yavaş yavaş gidin. Gerçekten kimse gelmiyor çoğu zaman. Ama geçen sezon bir adam geliyordu, bir adam geliyordu. Vallahi sinirim bozulmuştu ha. Yemin ederim ya. O neydi ya? Bıkmıştık ayol. Bu arada fazla konuşamıyorum. Ya abi vantilatör kapat ya. Vallahi siz rahatsız oluyorsunuz diye kapatıyorum bu arada vallahi ya. Videoya girip bakıyorum abi, ses eşek gibi çıkıyor vallahi. Oyunun sesini duyamıyorsunuz böyle. Şurada adam çıksa şöyle sprey atsak ya. Bu arada şu çanta bayağı güzel ya. Şu üst var ya, 10 sezon yazıyor bak. O aşırı iyi ya gerçekten. Bu arada bizim uçak desenimizin önemi yok. Çünkü hiç uçak sahibi olamıyoruz. <laughs> Gerçekten ya. Aa, burada iki tane de alınmış. İkisi de bottur diye düşünüyorum. Az önce zaten sesleri duyduk. Evet bot. Aa değilmiş. Çünkü mermileri alınmış. Power Plant doludur diye düşünüyorum.
I need a stock. Someone has been here.
Şimdi gelsin yavaş yavaş girelim abi, öldürelim onları. O ne lan? Adam öldürmüşler. Bekleyebiliriz ama ne bileyim ya. Bu arkadaş oyuna yeni mi başlamış? Hayır. Oo. Gördüm adamı bu arada. Şurada. Yani çok uzaktan bir sprey attık ama bir tane değil ya. Canı var ya, 10 olsa direkt ölürdü. Lan. Gerçek miydi bu lan? Bizim arkadaşı geberttiler abi. Bu kıyafet daha iyi. Burada pusarım bence.
Kanka adam benim olduğum yerde.
No.
Beni arıyor.
Bir dakika. Arkadaş diyor ki benim olduğum yerde diyor. E ben niye göremiyorum abi? Tam oralarda. Bir dakika, onu lootlayacak ya. Ben onu vuracağım onda. <laughs> Ama güzel salmadık mı ya? Lan geliyor geliyor. Kaç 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 kaç.
Ya arkadaşlar öldük ama bitirdik ya, o güzel. Bakın.
Please, join me. Make this more awkward.
Yok, tümü de bir şey demiyormuş.
Ya bombe.
<laughs> Bir şey son konuştu ya ama. Bakalım kaç puan aldık? 9. ölmüşüz. Sırama 9, sıra 14. 11 puan güzel. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada taktik derken şöyle bir şey. Siz gitmeyin yerinizden. Biraz bekleyin, ondan sonra gidin. Alanda birazdan basın. Yani şu an bu taktiği vereyim. Orada telefon karanlık modunu aldı. Ben bunu yapmıştım zaten. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.